Mevla buyuruyor bizlere Ahzab 6. ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. En nebiyyü, o peygamber. O peygamber. Nebi peygamber demektir. Sözlük olarak da haber verici anlamına geliyor. Peygamberlik makamı dörde ayrılıyor. Biri nebiler. Bunun çoğulu enbiya gelir. İkincisi resuller. Çoğulu rusul gelir. Üçüncüsü ulul azim peygamberler vardır. Dördüncüsü de hatemül enbiya. Dört makam vardır. Tek makam hatemül enbiya, son peygamber Aleyhisselam Hazretleri. Onun altında ulul azim peygamberler, büyük peygamberler. Ondan sonra resuller geliyor. Resuller. Şu fark ediyor, Resullere ya yeni kitap verilir veya onlara yeni bir şeriat verilir. Nebiler ise onlara kitap verilmez, yeni bir şeriat verilmez. Onlar önceki peygamber tabi olurlar. O peygamberdirler. Burada Mevla buyuruyor, en nebiyyü nebi. Hangi nebi? Başında lam tarif deniyor. Elif lam var. Bu dört anlamaya geliyor. Cins, istirak, ahdi zihin, ahdi harici. Bu ahdi harici anlamında burada belirlilik anlamına geliyor. Yani o peygamber. O peygamber, tabi hangi peygamber? Son peygamber Aleyhisselam Hazretleri. Nedir? Evla daha yakındır. Kime? Bir mümine, müminlere min enfusihim, nefislerinden, canlarından daha yakındır. Demek ki bir kimse, bir mümin eğer canından çok peygamberi sevebiliyorsa o nedir? İşte gerçek mümin budur. Yani candan çok peygamberi sevmek. Ne fark ediyor? Can geçici, hayat geçici dünyada. Ama peygamber sevgisi kalıcı, öbür aleme taşınıyor bu. Berzah'da yine devam ediyor peygamber sevgisi. Yani ne mutlu. Bir insan peygamber sevgisi ölürse o alem, berzah aleminde peygamberi orada devamlı görür, sohbette bulunur orada. Ve ezvacühü, peygamberimizin hanımları da nedir? Ümmehatü müminlerin anneleridir. Peygamberimizin zevceleri, hanımları, müminlerin anneleri. Yani onların nikahı caiz olmuyor peygamberden sonra.
Peygamberin kızları anne yerine geçmiyor onlar. Mesela gerçi diyoruz Fatıma anne diyoruz ama bir saygı olarak diyoruz bu şekilde. Hazreti Fatıma annemiz değil. Şer'an din bakımından. Çünkü o da annesi olsa müminlerin evlenmesi caiz olmazdı Hazreti Ali ile. Evlenemezdi. Nikah düşmezdi, nikah düşmezdi.